Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün WolfTeam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün ölüm oyununda insan kurt oynayacağız arkadaşlar. Yanımda bu arada klan arkadaşlarım var. Furkan var, Yaşar var, Yunus var, Mustafa var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bu arada gençler, Furkan Thorstan'ın kanalına da açıklama kısmından veya yukarıda çıkan i butonuna tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şöyle başlayalım.
Za.
Za, ana za.
Bak bak bak.
<laughs> Yaşar. Asiktir, ben insan S G takmışım. Neyse, bununla da oynarız da. Yaşar sen şunu biliyor musun kanka?
Meme ver. Meme ver. doksan beş bedenin içinde yüzer memeler.
Ya.
Şarkıyı ben yazdım bu adama ya.
Ya bu kim ya? Lan çekilsene şuradan.
<laughs> Oğlum tam kafa vuracaktım.
Oğlum bu silah ne lan böyle?
Artık ölür müsün?
La git oğlum, ben bu silahı, bu slotu niye aldım amına koyayım?
Birisi, birisi Yunus'a önüne geçiyor, Yunus vuramıyor.
Evet.
Ben hile var sandım ya.
<clears throat>
Kurda kurt açmışsınız.
Evet Furkan. M iki yüz bu kanka işte.
Hile var sandım diye amına koyayım. Oğlum ben bu E T S'leri bayi ne zaman koydum amına koyayım slota?
Abi kurtlara sıkamıyorum neden ya? Bu adamın pençesine.
Of, buna da kafa attım.
Önde geldi abi yeter.
Abi bizim adam coşturuyor ya. Tamam kanka.
Şey Furkan.
Amin.
Ben oyunda diyorum kardeşim.
Oy acıdı.
Dur mermiyi değiştireyim, dur dur dur.
Ben durmadan zıplamaya çalışıyorum ya.
Al. Al Yaşar.
Oho, iyi iyi iyi. Çok güzel hocam. Nice.
Abi Dolunay üstünden sonra burası çok garip geliyor bana ya.
Oğlum zıplıyorum, uçmuyor ya.
Uçmuyor.
Lan bir de şununla deneyeyim lan. Bu nasıl silah amına koyayım? İlk defa gördüm.
Ah sonunda.
İşlemiyor lan adama.
Ne?
Bu E T S R bağ mıdır nedir? İlk defa oynuyorum.
Ha, aynen.
Atla Furkan.
Al.
Ulan hele şu silaha baksana, ne değişik amına koyayım.
Şu adamdan gıcık aldım.
Ben M beş yüz oynayacağım ya.
Ne yapıyor la bu? Oğlum şekilli şukullu bir şeyler yapıyorlar la bunlar.
Lan Ulaksi ne yapıyorsun lan?
Vuruyoruz kardeş, ne yapalım?
O silah tosbağa gibi amına koyayım. Onu alınca yürümüyor adam.
Oğlum bu dedelerimizden kalma lan.
Yemin et.
Post body ben.
Son anda.
Adam body pro oldu geç. Atlat silah.
Yunus çek.
Ama çok şey.
Abi beni öldürüyorlar.
Çok şey ya, yakın getiriyor şöyle. Yakına götürüyor ve adamın yerini göremiyorum anasını satayım.
Buna da vurduk. Tamam.
Allah nakit P S takmışım la ben.
Ananı sikeyim, aşağıya düştüm.
Ne?
Furkan Bey.
Orada da acıdı acıdı.
Legend at legend.
Al.
Bak dilenci moruklar gibi amına koyayım.
Kaç tane direnci moruk gördün? Gördün?
Sus da kahpeler. Güler yüzlü kahpeler.
Güler yüzlü kahveler.
Hepsine kafa atın orada.
Bu kim la? Let's go. Amına.
Oğlum adam on beş tane takla attı lan.
Lan bu ne lan?
O biz koruma yapıyor bak bak bak.
Hadi.
Abi koruma yapanı vuracaktım ya.
Ya git abi, buralar tehlike amına koyayım. Lan bak lan.
Arkadaş.
Abi bunlar şekilli şukulu bir şeyler yapıyorlar ya.
Ya git.
Gençler şimdi çok değişik bir şey yapacağım. Bakalım M beş yüzde bir trick shot atabileceğiz mi?
Öyle artık.
Almıyor.
Yok abi. Atarım ama ben. Trick shot denerim ama. M beş yüzde trick shot deneyeceğim lan Furkan. Belki atarım.
Olur oğlum.
Olur mu olur.
Çılgın atlı mı olur?
<laughs>
Az siktir, koruma yapamadım ya. Adam lag oldu. Gençler böyle toplu videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi
Allah'ım bana geliyor.
Furkan öldürdüm Furkan.
unutmayın.
iki üç tane vurur.
Dur bakayım abi, ben altınlıyı da çıkarmışım.
Vallahi vurdum.
Yok abi, olmuyor amına koyayım.
Öleceksin mi?
Abi yemin ediyorum biri geliyor biri vuruyor ya. Yok böyle bir şey.
Oğlum bırakın beni ya.
Neyse o zaman şöyle legentle taramanın vakti.
Ya götünden de vurdum, ölsene. Ya bizde kurtçu yok ki ya.
Bizde de yok.
Var oğlum, sizdeki Lin var ya, nasıl vuruyor şerefsiz kurtlar.
Ha, aynen lan o fena vuruyor.
Bende oğlum şey yok. Ee, dövme yok. Ben yanlışlıkla insan S G takmışım.
Olsun. Gene vurmuşsun.
Bir de enter ayarlamamışım.
O ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Enter.
Oluyor işte.
Bir şey işte.
Ha. O nasıl oluyor onu da bilmiyorum ki.
Ben de.
Sus Furkan, sen eski bukçulardansın.
<laughs>
Bu çıkartan Furkan'dır arkadaşlar.
iki bin on dörtte biliyordum ben onu.
Yok la, sen oyunun ilk açıldığında biliyordun herhalde.
Yıllar yıllar yıllar.
Ben yaptım. <laughs> O da ben yaptım.
Furkan kurdu amına koyayım.
Ne konuştu ben yaptım ha.
<laughs>
Ya sen legend mesela.
Bak bak elemana bak.
Ne demek eleman?
Azer Bülbül'e bağlar.
Burin ismi çok güzelmiş lan, adamın ismi.
Ha?
Dört harfli mi ne? Çok güzel uy- uymuşlar iyi.
Rin. O arkadaşı nasıl vurdum ben de bilmiyorum. Öyle döndüm. Attım bir tane rastgele. Kucuk girdi.
Adam bala göte indirdi amına koyayım ya.
He.
Kucuk ne lan? Kucak mı?
Kucuk. Kucak attım. Yunus ne yapıyorsun?
Kendim biliyor musun ya?
Ananı sikeyim uf.
Oha.
Fenaydı lan.
Ne yaptın lan öyle?
Trickshot attım.
Acımıştır.
Manyak çocuk.
Manyak. Manyak. Ne?
Manyak çocuk.
Manyak.
Kanka kulağıma geldi ya.
Dikkat et kafana gelmesin.
Evet, herkesten şimdi kardeş ne yapıyorsun kafama geldi esprisi bekliyoruz.
Evet hadi yaşa.
yüz yılın esprisi geliyor. Direkt
Az siktir.
mesaj yağıyor bu arada.
Vallahi bak bir tane kurtla vururum ölürse var ya delilenirim.
At Furkan.
Furkan kardeşim mesaj mesaj mesajımı aldın mı mesajımı?
Mesaj mesajını aldım.
Mesajını aldım aldım.
Hayır, mesajımı olmuyor.
Evet diyorum.
Mustafa kardeşim ben evet diyorum, sen mesajımı aldın mı? Şerefsiz Mustafa.
Meşeşini aldım meşe.
Uuu fenaydı.
Efendim.
Sanki bu, bu adam ölmüyor lan.
Mesajını aldım Mustafa kardeşim. Yaşar kardeşim mesajımı aldın mı?
O nasıl kayıtçıyım demek?
Lan ulan. Furkan iki defa trickshot attım lan.
Aa, aşağı düştüm.
M beş yüzde fenaydı amına koyayım.
<laughs> Yunus'un aşağı sesine bak.
Ses Yunus'tan mısın?
Hmm.
Yani T S'ye kız geldi sana.
Rastgele deniyoruz bir de. Gençler dediğim gibi bu kadroyla videonun gelmesini istiyorsanız.
Kız gelmiş demiş ki burada Yaşar abi var. Ben, beni onunla tanıştır.
Yanında saygılı durayım.
Neyse buna da aldık zaten bunu da.
Baba kayıyor ya.
Ne yaptı lan o?
Hay ananı avradım.
Ben bin beş yüz tane bad kafaya başladım.
Oha oha diyor. <laughs> Sevindi o.
Dur lan dur dur dur.
İyi.
Oha ya adamı.
Kaç lan kaç. Kaç sikecek bizi. Kaç kaç kaç.
Ha ölsene.
Allah'ın botu yarım saat tarıyor bir de.
Öl lan öl öl öl.
Ölümsüzlüğü bulmuş lan.
Kürt dönüşü yapamadım.
Oğlum adama iki tane zayıf vurdum. Biri kafadan biri body ölmedi.
Kurt muydu?
Furkan bir Mevlana dönüşü yapsana be.
Nerede dur? Gel gel. Yavaş yavaş yapacağım.
Sağ elini kaldır.
Base'teyim.
Dur yap be.
At o silahı bana da yaparsan ne yaparsan yap.
Base'teyim. Gel.
Geliyorum.
Yavaş yavaş. Hadi döndüm Mevlana gibi. Dur şöyle. Şöyle elle kaldırayım. Elle böyle. Hadi böyle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Başım dönüyor ama yavaş yavaş.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük WOLFTEAM serimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.